Vay amına koyayım. Haydi al dal dal seritim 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 seritim. Sakın ölme. Haydi açım. Haydi sıkrıkın gücünü ver onlara.
Aha, popüler silahını buldum.
Tamam güzel. Hemen oraya da diğer eve geç. Adamları sokma oraya. Angırı gırı şimgisi.
Adamlar gelse ağzına ben mermiri yiyorum ağzına.
Çok iyi. Harikasın. Gerçekten harikasın. Sen konuştukça kanım donuyor yani. O derece korkutucu bir sesin var. Sıklıklı.
<laughs> Aren yoksa burada Beril var.
Aa. Ben ne işe ben? Ben şu an full artı fullüm. <laughs> Yani full artı full görüşleri işte ama ya tam değil yani. Bir şey mi olacak? Adama birazdan gelecek buraya.
Onda şüphem yok ki. Valla. Ha, burada bir popüler daha var, alacaksan.
Şimdi çok adam gelecek. Alacağım onu, alacağım onu. Yeşil kutu var mı sende? Kaç tane yeşil kutu var? Arabayla geliyorlar. Sesi duydun.
Yeşil kutum hiç yok.
O ses.
Aynen.
Oyna sesi.
O ses.
Bu ses evet.
O ses.
Bu arabaya deniz dört kişi var bu arada. Burası çok yüksek.
Ulan.
Kıçın kıçın kıçın. Adam girmiş mi? Ha salla şimdi kite ihtiyacı yok.
La bay.
Yok. Ben şu an çatıya indim.
Adamın biri çatıya indi. Çatıya inince söylüyor. Mermini bitirme. Mermiyi harcama o kadar çok. Mermi düzenli kullan.
Ya.
Ha? Berlin'i buldum ben tamam. Amına nasıl yeri yok?
Burada da M dört yüz on altı var.
Nasıl yeri yok ya? Saçmana bak amına.
Ya.
Geldim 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 geldim.
Bunlar, bunlar bastılar buraya ya.
Ben arkanda ben arkanda.
La buggy'yi bir durdur da bir durdur.
Durmaz oğlum durmaz. Kornaya basıp illa bana ebesini siktirecek amına koyayım. Oha sen bunlar niye almadın? Burada bir sürü item var.
Yo, direkt üste sıktım araba sesini duyduğum zaman.
O pilesine nerede? Burada yeşil kutu var.
Alttaydı ya.
Eseler eseler eseler.
Atabilir miyim?
Kar mı eseler mi eseler? Yok kar. Kar kullanacağım ya bu kar kullanacağım.
Al M dört yüz on altı am burada kapıda.
Yok yok kullanmayacağım ya kullanmayacağım.
Bak burada.
<laughs> Yani ısrarla ben kullanmam işte ha kullandım.
Aha.
Ha burada da çıktı. Sana kaç tane yeşil kutu var?
Yeşil kutu mu? Ee, yüz yetmiş beş tane.
Ha bunu eşyalar var.
Bak.
Dairede eşyalar var.
Atayım mı? Yeşil kutu.
Ha bunu aldım. Gel gel gel.
Çiki çiki baba.
Daireye gel.
La bunu arabayla ezecekler bizi.
Yola çıkma yola çıkma. Ha bu enerji sesini al gel.
Beni ciddi. Vur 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 vur.
La
Ha bu yere düşeni alacağım ben dur.
ya arabayla arabaya binip gidelim burada.
Dikkat edin. Tamam bekle yapacağım onu şimdi. Ama alan bizim kontrolümüzün altında dur.
Vallahi dışarı çıkmaya korkuyorum ha.
Ha bu da sıktı. Adamın bir canı var ha. Oha! La araba bir mermi at, arabaya bir mermi at. La arabaya bir mermi at. O adama arabaya bir mermi atsam patlamıştı araba.
Bak, silah tutamıyorum.
Ona vurdum bir tane.
Düştü, düştü.
Tamam güzel. Orada arada da var.
Sikeceğim lan adam ismi.
Arada bir tane daha var. Aynen sikeceğim o. Başımın belası amına.
O ne hediyeydi bu
İslam abi.
Ne yapıyorsun lan amcık?
ya? Dur ben vurayım onu. Ben vurayım onu. Aa neyse.
Niye sen vurdun oğlum? Arada bize de kill lazım ha.
Yo yere düşmüş, ben vursaydım. Adama bak, oyundan çıkmamış, müzik çalıyor hala ya.
Abi yeşil kutu. Sana kaç tane var yeşil kutu? Bana biraz yeşil kutu lazım.
yüz tane, yüz tane var. Attım buraya yirmi bir.
Sana bir şey diyeyim. Ha bunu al.
Aa.
Ha bunu al.
O yok, silah yok ki, ne yeter.
S L R tak. Aa S L R'ın altını.
Aa S L R. Tamam.
Şimdi gel benimle arabayla gidelim buradan gel. Maalesef sana. Gel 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 gel.
Adamla durma ya.
Sen arabaya bin. Arabaya bin sen. Araba. Dur.
Süreyim mi hadi?
Dur dur dur.
Oo.
Bak biri ateş ediyor buraya dur. Sanki adam geldi buraya.
Ben bu şu şunu bir ayarlayayım.
İndirdim onu aşağı. Adamın koordinatını vereceğim sana şimdi. iki yüz beş tane falan bir çocuk.
Ben bak aa.
Ben göremedim çocuğu göremedim.
Yok yok. O şu buggy bir sesle ben hiçbir şey duymuyorum ha.
Salak salak sıkıyor sağa sola. Gel atla arabaya, gel atla arabaya gel. Sıkıntı olacak biraz. Adamlar çok geldi buraya. Oha alanı gördün mü? Alan ebesinin amında. Alan çok uzakta.
Oo.
Bak arabaya direksiyonun başına geç dedim ama direksiyon başına geç. Ha buggy'dekileri öldürelim.
Tamam.
Evin içinde değil oğlum. Adam evin içinde değil. Ve kimse Emre.
O ağır gecikmesi yazdım. Bak dedim bir an dedim crash mi yedim?
O bende de oldu. Şimdi demin bende de oldu.
Aa, o zaman oyunda sıkıntı var.
Yo yayında donma yok. Ara ara drop çili ama bir şey olmaz. Adam soldu.
Oo.
Sıksın sıksın. İstediği kadar sıksın. Kendi göstermeye çalışıyor, anladın mı?
Bende hap var, bus var ha. Atabilirim fazla.
Bende de hangi giriş şırıngalar falan filan. Benim, benim durumum şu an çok iyi.
Benim sadece bandajla kitim çok az. Kiti hiç yok, bandaj var.
Tamam ben sana bir tane çit atacağım. Enerji istiyorsa enerji de veririm.
So, enerjim oha vurduk. Drop giriyor ya bir şeye.
Yok. Bilgisayar dondu ya. Yoksa ben öyle siksen vurma.
Hmm, benim de var. Oyunda sıkıntı var. Ghost'u fazla.
Abi bilgisayar kasıyor işte. Etrafımızda çok adam var.
Dört tane ağrım, üç tane kola var.
Doğru doğru. Sen F çalışıyor musun seni? Bir F'ye bassana. F.
Hmm, çalışmıyor, bozuk.
Olur mu?
Bas, va, basıyorum olmuyor.
<laughs> Allah Allah. Allah Allah.
Allah sürekli basıyorum şu an. Bak bak. Klavye sesi bak.
Allah Allah.
Ha, çalışmıyor.
Ben çalışmıyorum. Allah Allah.
Vallahi.
Bende de çalışmıyor. Allah Allah.
Vallahi bir de C T R L F yap.
Bakın o hiç çalışmıyor. Sende de mi çalışmıyor?
Oo.
Gene bir ses. Bende de çalışmıyor.
Ve olma. Vallahi benimki de çalışmıyor. Bozuk.
Allah Allah.
Tuş bozuk.
Bu Aa, oyun bozuk. Oyunda bir sıkıntı var, anlamadım ben.
Oyun başından beri bozuk ya. Bir şey var.
Bir, bir teknoloji yapamadı oyunda.
Ben mi anlamadım?
Bir teknoloji bulamadılar. Şimdi derken ortaya ananı sikeyim.
Lan!
Sana bir şey diyeyim mi? Haydi sık onları. Haydi bir şey. Sıkı sıkı sen? Motherfucker! Motherfucker! Idiot loser!
Lan al!
Hemşo Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Ben bunları vuracağım.
Sen devam et. Vur vur seni sikersin onları.
Ah.
Ha vur vur.
Ah, kreplnk. Bak.
Sikersin sen.